Merhabalar. Jüpiter Balık Burcu yorumlarımızda en çok beklediğiniz burçlara etkilerine geldik. Şimdi biraz size bu yükselen burçlarınıza göre bu yorumlardan bahsetmek istiyorum. Ama öncelikle şunu hatırlayalım. Jüpiter 14 Mayıs 28 Temmuz arasında Balık burcuna geçiş yapacak. Bu dönem sizi daha çok 2022'ye hazırlayacak bir dönem olacak. Daha sonra retro hareketle tekrar Kova burcuna geçecek ve son kez 29 Aralık 2021 yılında tekrar Balık burcuna geçiş yapacak. 11 Mayıs 28 Ekim 2022 Koç burcuna seyahati var. Tekrar retro hareketle Balık burcuna geçecek ve 20 Aralık 2022'ye kadar Balık burcundaki transitine devam edecek. Şimdi önceki Balık burcu geçişi 18 Ocak 2010, 21 Ocak 2011 tarihleri arasındaydı. Yani 2010 yılının tamamı, öyle düşünün. Bu yılda, yani 2010 yılında neler başınıza geldi? Biraz bunu düşünecek olursanız önümüzdeki dönemde de aynı tarz olaylar, birebir aynısı olmasa da işte bu transitte benzer olayları hayatınıza getirir. Şimdi burç yorumlarımızı yükselen burca göre yaptım. Ancak yükselen burcunuzu bilmiyorsanız öz burcunuza göre de takip edebilirsiniz. Dediğim gibi yine de yükselen burcunuzu biliyorsanız ona göre takip etmenizde fayda var. Şimdi yükselen koç burçlarını neler bekliyor? Jüpiter Balık burcu transiti sizi 12. evinizden etkiliyor. Size hayatta başarılı olmaktan alıkoyan şeyleri bırakma zamanı geldi artık. İçsel büyüme ve gelişme için çok güzel bir dönem. Yardım kuruluşlarında görev alabilirsiniz. Gönüllü olarak hastanelerde çalışabilirsiniz. Yükselen balık burçları iç dünyalarında ve düşüncelerinde çözüme kavuşacaklar. Bu dönemde daha çok bir hazırlık ve içe dönme söz konusu olacak. Kendi iç dünyanıza dönerek kendinizle yüzleşmek ve kendinizi affetmek için çok uygun bir dönem. Bu süreçte ruhsallık geliştirmek gerekebilir. Kimi zaman elde olmayan koşullar ortaya çıkabilir. Endişe etmeye gerek yok. Jüpiter-Neptün kavuşumu 12. evinizde olacağı için sağlığınızla ilgili süre gelen ve göz ardı ettiğiniz şeyleri gündeme getirecektir. Bu nedenle de sağlığınıza dikkat etmenizde yarar var.
Bu kavuşum spiritüel konuları da fazla aktive edeceğinden meditasyon, işte spiritüel konular, kukai ya da astroloji gibi bir eğitim alabilirsiniz. Bunun için çok uygun bir dönemdesiniz. Böylece de iç dünyanızı keşfedebilirsiniz. Bu dönemi bol bol dua ederek, maneviyata yönelerek, meditasyon ya da şifa çalışmaları yaparak geçirmenizde fayda var. Umarım Jüpiter'in balık burcu geçişi sizlere güzellikler getirsin. Şimdi yükselen boğa burçlarına bir göz atalım. Yükselen boğa burçlarını Jüpiter balık transiti 11. evinden etkiliyor. Arkadaşlıklar, beklentiler, arzu ve istekler, gruplaşmalar, dostlar önünüzdeki yılın konularını oluşturuyor. Arkadaş ortamının sosyal gruplar ve en önemlisi de umutlarınızda, planlarınızda büyük değişimler yaşamanız mümkün. Sosyal çevre ve statü bakımından faydalı bağlantılar kurarak başarı yakalayabilirsiniz. Bu dönemde sosyallik artarken gelecek yönünde de daha planlı, düşünceli ve destek bulma imkanı söz konusu olacaktır. Bu sene kendinize hedefler koymalı ve ona ulaşmak için girişimler yapmalısınız. Sosyal çevreniz kökten değişmesi de sosyal çevrenizin mümkün. Umutlar evinde Jüpiter aslında güzel bir yerde, dileklerinize kavuşmanızı sağlayacaktır burada. Bunun için size yardımcı olacaktır. Bu fırsatı iyi değerlendirin. Ancak bu geçiş esnasında Neptün'le de yapacağı bir kavuşum söz konusu. Bu dönemi kavuşum dönemi yani sizi biraz yanıltabilir bazı konularda. Doğru karar alamayabilirsiniz. Dolayısıyla kararlarınızı bir kez daha gözden geçirmenizde fayda olacak bu dönemde. Dostlarınız tarafından aldatılabilirsiniz. Buna dikkat edin. Hani etrafınızdaki arkadaşlarınıza, olaylara biraz daha açık gözle bakmanızda fayda var. Umarım Jüpiter Balık Burcu geçişi sizlere de bolluk, bereket ve güzellikler getirsin. Yükselen İkizler Burcu'na geçtiğimizde, şimdi yükselen İkizler Burcu Jüpiter Balık transitini 10. evinden alıyorlar. Yani 10. ev neydi? Kariyer evidir, değil mi? Burada Jüpiter'in bulunması aslında iyidir. Çünkü Jüpiter kariyer destekler. İşte terfi ve ilerleme, kariyer konusunda kendinizi geliştirme ve yeni kazanç alanlarına açılma söz konusu olabilir. Bu dönemde hizmet içi eğitim, eğitim amaçlı yurt dışı seyahatler gündeme gelebilir. Ancak bu geçiş esnasında Neptün ile yapacağı kavuşum işinizle ilgili süregelen bazı sorunlar varsa bu sorunların büyümesine neden olabilir.
Bu durumda da işten ayrılmanız söz konusu olabilecektir. Şimdi bu dönemde bir zam alabilirsiniz. Beklediğiniz ve alamadığınız primleriniz varsa bunları alabilirsiniz. Jüpiter'in bu evde olması liderlik yeteneklerinizin ve kariyer alanındaki güçlerinizin toplum tarafından görülmesini sağlayacaktır. Bu konum meslek yaşamında şans ve fırsatlar verirken yukarıya tırmanmak için de büyük bir çaba göstermeniz gerekecektir. Dediğim gibi umarım bu balık burcu geçişi size de işinizde, kariyerinizde büyük başarılar getirsin. Yükselen burcu yengeç olanlara geldiğimizde Jüpiter balık burcu geçişini 9. evinizden alacaksınız. Şimdi Jüpiter burada kendi evinde, yani doğal evinde ve güçlü bir pozisyonda. 9. ev konuları olan yurt dışı konuları, hukuksal konular, yüksek eğitimle ilgili konular, eğitim, seminer bu transitte daha çok gündemde olacaktır. Bu dönemde ufuklarınızı daha çok genişletip yeni şeyler öğrenebileceğiniz imkanlar artıyor. Yabancılarla ilgili işler, uzak yolculuklar, eğitim ya da akademik çalışmaların yoğun olduğu bir döneme girebilirsiniz. Ancak bu geçiş esnasında Neptün ile yapacağı kavuşum hayata bakış açınızı değiştirecek. Dini konulara bakış açınızda farklılaşma söz konusu olabilir. Felsefi konulara merak sarabilirsiniz. Okült konularla ilgili eğitimler alabilirsiniz. Yine astroloji danışmanlığı veya işte Kukai gibi bir eğitim almak için uygun bir dönemdesiniz. Düşünce dünyanızı ve inançlarınızı etkileyen yeni insanlar sizin hayatınıza girebilir bu dönemde. Jüpiter Balık Burcu geçişinin sizlere de güzellikler getirmesini diliyorum. Şimdi sıradaki yükselen burcumuz Aslan burçları. Jüpiter Balık transiti sizi 8. evinizden etkiliyor. 8. ev büyük değişim ve dönüşümlerin evi olarak hayatınıza önemli değişimleri getirecek, dönüşümleri getirecek. Hislerinize daha çok güvenebilir. Kazanç konusunda sürpriz yaşayabilirsiniz. Bu dönemde daha çok iş hayatına odaklanmak, iş hayatına ortak yatırımlar daha doğrusu. Eşin ya da ortağın maddi konularında bir gelişme söz konusu olabilir. Ancak bu geçiş esnasında Neptün ile yapacağı kavuşum nedeniyle miras, vergiler ya da krediler gündeminizde olabilir. 8. ev ölüm ve ölüm ötesi konularını da kapsar. Bu konulara merak sarabilirsiniz. Spiritüel danışmanlık, astroloji, kukai, şifa, enerji sistemleri gibi alanlarda eğitim ya da danışmanlık almak isteyebilirsiniz.
Bu dönemde üçüncü kişilerin desteği önemli hale gelecektir. Geleni kabul etmeyi öğrenmelisiniz. Yükselen Başak burçları, Jüpiter balık transiti sizi 7. evinizden etkiliyor. Ortaklıklar, evlilikler, ikili ilişkiler, açık düşmanlar, tanıdıklar, beraber çalışılan kişilerle ilgili sınavlarınız olacaktır. İkili ilişkiler, ortak konular, evlilik alanında kadersel değişimler yaşayacağınız bir döneme giriyorsunuz. Yükselen Başak burçları burada evlilik konusunda girişimlerde bulunabilirler. Evlilikle ilgili sorunlar varsa bunları çözebilirler. Evlilikle ilgili sorunları çözebilirler. Yeni bir ortaklık kurma veya işte yeni bir girişimde bulunma söz konusu olabilir. Bu dönemde iş hayatında yeni olanaklar, daha fazla ilerleme ve özellikle sosyal alanda yeni bir döngü, yeni ve yabancı kişilerle işbirliği söz konusu olabilir. Astroloji danışmanlığı almak için çok uygun bir dönemdesiniz. Ancak bu geçiş esnasında Neptün ile Jüpiter'in yapacağı bir kavuşum var. Bu kavuşum biraz gerçekleri görmenizi engelleyebilir. Olaylara karşı uyanık olmanızda fayda var. Umarım Jüpiter Balık burcu geçişi size de güzellikler getirsin. Yükselen burcu terazi olanlar, Jüpiter balık transiti sizi 6. evinizden etkiliyor. İş hayatınız ve sağlığınız konuları gündemde olacak. İş koşullarını değiştirmek isteyebilir. İş ve günlük yaşamda sorumluluklarınızı artırabilirsiniz. Birlikte çalıştığınız kişilerle sorunlar biraz ortaya çıkabilir. Yani geçmişten gelen sorunlar varsa bunların ortaya çıkması daha çok mümkün. Yeni bir iş teklifi alabilirsiniz. Yeni imzalar atabilirsiniz. Yükselen terazi burçları sağlık ve çalışma koşulları açısından daha rahat bir yıl geçirecekler burada. İş arayanlar için olumlu bir dönem, ancak çok çaba gerektirecek bir dönem. Bu geçiş aslında sizin için çok da hani olumsuz bir geçiş değil. Size yeni fırsatlar getirecek bir geçiş. Ancak dediğim gibi bu geçiş esnasında Neptün ile bir kavuşum söz konusu. Bu dönemde biraz daha kişisel sağlık ve hizmet konularına daha fazla önem vermeniz gerekiyor ve aşırı iş ve stres sağlığınızı bozabilir. İşe fazla kendinizi kaptırıp sağlığınızı ihmal edebilirsiniz. Bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Fazla kilo da almamaya dikkat edin bu dönemde. Umarım Jüpiter Balık Burcu geçişi sizlere de güzellikler getirsin.
Sıradaki yükselen burcumuz Akrep burçları. Jüpiter Balık burcu geçişini 5. evlerinden alıyorlar. 5. ev konuları neydi? Talih oyunları değil mi? Çocuklar, toplum yaşamınızın ve yaratıcılığınız ile ilgili fırsatlar önünüze çıkacak. Evli olanlar çocuklarla ilgili güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Yeni bir bebek gelebilir. Bekar iseniz belki de evlilik çanları sizin için çalıyor olabilir. Yükselen terazi aşk ve eğlence yönünde daha böyle bir şanslısınız. Bu dönemde yaratıcılığınız daha fazla ortaya çıkacak. Hayattan keyif alabileceğiniz şeylere yönelebilirsiniz. Yeni hobiler, uğraşlar edinmek için güzel bir dönem aslında. Bunlarla ilgili yeni bir kursa başlayabilirsiniz. Hobi olarak yaptığınız bir konuyu kariyer olarak taşıyabilirsiniz. Kariyer hayatınıza taşıyabilirsiniz. Bu dönem yatırım yapmak için de çok uygun bir dönem olacak sizin açınızdan. Ancak bu geçiş esnasında Neptün ile Jüpiter'in yapacağı bir kavuşum var. Bunu unutmamak gerekiyor. Bu bazı gerçekleri gizleyebileceği için, o Neptün'ün sisi altında bazı gerçekler gizlenebileceği için özellikle borsada firmalar konusunda bazı gizlilikler, üstünün örtülmesi konuları mümkün olabilir. Borsada biraz daha dikkatli olmakta fayda var. Özellikle Neptün Jüpiter kavuşumunun olduğu 2022 Mayıs ayı için. Şimdi umarım tabii ki bu geçiş size de bol para ve güzellikler, sağlıklar getirsin. Şimdi yükselen yay burçlarına geldiğimizde Jüpiter balık transiti sizi 4. evinizden etkiliyor. Aile ilişkileriniz, evinizle ilgili konular gündeminizi oluşturacaktır. Bu dönemde ev ve aile yaşamınızla ilgili önemli değişimlere hazırlanın. Ev alma, taşınma gibi konular gündeminize girebilir. Evinizde tadilat yapmayı düşünüyorsanız iyi bir dönem olacak. Yükselen yay burçları bu dönemde evden, aileden ve topraktan gelen şanslar söz konusu olacak. Bunlar için emlak edinmek, arsaya yatırım yapmak için çok uygun bir dönem. Bu dönem kaçırmayın lütfen. Emlak ya da gayrimenkul aileden miras yoluyla da gelebilir. Aynı zamanda evlilik gibi konularda öne çıkabilir bu dönemde. Ancak bu geçiş esnasında Neptün ile Jüpiter'in yapacağı kavuşum dolayısıyla ebeveynlerle ilgili sorunlar ortaya çıkabilir. Jüpiter'in buradaki varlığı bu sorunları biraz büyütebilir. Sağlık kontrollerini mutlaka yaptıralım. Yaşlılarımızın, ebeveynlerimizin biraz ilgiye ihtiyacı olabilir bu dönemde. Onlardan gözümüzü ayırmamakta fayda var. Umarım Jüpiter Balık Burcu geçişi sizler için de hayırlara vesile olur. Yükselen Oğlak burçları, Jüpiter balık transiti sizi 3. evinizden etkiliyor. Kısa yolculuklar, yakın akrabalar ve kardeşleriniz konusunda sınavlarınız olacak. Kısa seyahatleriniz olacağı ve iletişim yönünüzün oldukça hareketli olacağı bir dönem. Kardeşler konusunda önemli gelişmeler söz konusu olabilir. Yükselen oğlaklar iletişim ve fikir konusunda verimli bir yıl geçirecekler. Bu dönemde zihinsel alanda eğitim ya da entelektüel uğraşlar içinde yeni imkanlar söz konusu olabilir. Ve kendini ifade etme olanağı bulabilirsiniz. Bol bol seyahat edeceğiniz bir dönem, daha fazla hareket, iletişim, ziyaretler, yolculuklar, yabancılarla görüşmeler artıyor. Yeni bir araba alımı, arabanızı değiştirmek söz konusu olabilir. Ancak bu geçiş esnasında Neptün ve Jüpiter'in yapacağı kavuşum bu alım esnasında detaylara ve yapacağınız sözleşmelere dikkat etmenize sizi bu konuda uyarıyor. Dikkat etmenizde fayda var. Umarım Jüpiter Balık Burcu geçişi size de güzellikler getirir. Şimdi yükselen Kova burçlarına geldiğimizde bunlar ikinci evinden Jüpiter Balık transitini alıyorlar ve sahip olduğunuz şeyler, maddi konular, hırslarınız, istekleriniz, para, maddi konulardaki yeteneğiniz ve sağlamlık duygunuzun sınanması söz konusu. Parasal yönden gelişeceğiniz, dönüşümlere uğrayacağınız bir dönem. Güzel ve kazançlı yatırımlar yapabilirsiniz. Altına yatırım yapmayı düşünebilirsiniz. Bu dönemde yükselen kova burçları düzenli gelir sağladıkları işler açısından rahat olacaklar. Ve bu dönem para kazanma ve iş yeteneklerinizi daha iyi değerlendirme söz konusu olacak. Ancak bu geçiş esnasında hani bir Neptün'le Jüpiter'in yapacağı kavuşum var. Bu daha fazla üretim, destek, üretme destek verecektir. Üretim anlamında destek bulabilirsiniz. Ancak harcamaların da aşırılaşması söz konusu. Mümkün olduğunca kredi ile iş yapmamaya çalışın. Bu dönemde bütçeyi kontrol altına almaya çalışmanızda fayda var. Jüpiter Balık Burcu geçişi umarım size de bol kazançlar getirir. Ve son burcumuz yükselen balık burçları, zavallı balıklar hep en sona kalıyorlar. Jüpiter balık burcu transiti sizi birinci evinizden etkiliyor. Uzun zamandır beklediğiniz, askıda olan konular, önünüze gelecektir. Hayatınıza yeni yönler verebilir, yeni hedefler belirleyebilirsiniz. Yükselen balıklar şanslı yıllarındalar aslında. Çünkü onların hem yükselen burçlarında veya balık burçları da şanslı bu konuda. Balıklarında üstünden geçecek Jüpiter. Yükselen balıklarında üzerinden bir Jüpiter geçişi söz konusu olacak. Dolayısıyla bunlar şanslı yıllarındalar. Yeni bir büyüme döngüsü başlamakta. Bu dönemde atılacak adımlar sayesinde ilerleme ve kendini geliştirme imkanı bulacaksınız. Kendinize güveniniz artarken yeni projelere girmek daha kolaylaşacak. Takdir edileceğiniz bir dönem olacak. Bekarsanız yeni bir ilişki getirebilir. İlişkiniz varsa evlenebilirsiniz. Evliyseniz çocuk sahibi olabilirsiniz. Ancak bu geçiş esnasında Neptün'e Jüpiter'in kavuşum yaptığı Mayıs 2022 civarı yapacağınız işte sağlıkla ilgili konular daha çok gündeme gelecek. Yani sağlık kontrollerinizi yaptırmanız gerekiyor. Eğer süre gelen kronik bir hastalığınız varsa bununla ilgili ilaçları kontrol etmek veya işte kanınızdaki değerleri kontrol ettirmek için bu dönem mutlaka kullanın. Genel sağlıkta dikkat çeken bir nokta söz konusu. Umarım Jüpiter Balık Burcu geçişi size de tüm güzellikleri, sağlık, sıhhat, afiyetleri getirir. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum ve kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.